Sail Teknoloji'den herkese merhaba. Bugün D A F Euro altı AdBlue emülatör montajımızı yapacağız. Ee, bu işlem için öncelikle egzozun yanında bulunan E A S ünitesini açmamız gerekiyor. Ve e, emülatörümüzü burada bağladığımızda çok sağlıklı olmayacağı için e, içeriye çekmek için tıpayı kaldırmamız gerekiyor. Şimdi işlemlerimize başlıyoruz. Buradaki N O X soketimize ürün, e, ürünümüzü bağlayacağız. Ve e, E A S beyninin e, alttaki soketinde işlem yapacağız. E, adım adım bunların hepsini göstermeye başlıyoruz. N O X soketimizi yerinden çıkardık. N O X soketi, soketimizin bağlantı yeri burası. Şimdi arkasından E A S beynimizin alttaki soketini çıkartacağız. Bunların ikisi üzerinde işlem yapacağız. E A S beynimizin alttaki soketini de çıkarttık. Şimdi emülatörümüzün bağlantı işlemlerine geçeceğiz. Bağlantı işlemlerine geçmeden önce e, emülatörümüzü kabinin içine taşıyacağımız için buraya ekstra bir kablo bağlayacağız. Bu kabloyu kabinin içerisine çekip emülatörümüzü oraya bağlayacağız. N O X soketimizin arkasını açtık. Burada gördüğünüz gibi dört kablomuz var. Emülatörümüzün üç kablosunu buraya bağlayacağız. Burada gördüğümüz pembe C A N High, sarı C A N Low, kırmızı pozitif, beyaz olan kablomuz ise negatif. Bizim bağlantımız şu şekilde olacak. Emülatörümüzün C A N High'ını pembeye, emülatörümüzün C A N Low'unu sarıya ve emülatörümüzün siyah kablosunu yani ground'unu, pozitif negatifini beyaz kabloya bağlayacağız. Daha sonra kırmızı kablomuza herhangi bir şey bağlamadan E A S soketimizin arkasındaki pin kırk birinci kabloya ulaşacağız. Şimdi C A N High, C A N Low ve eksi bağlantılarımızı yapıyoruz. N O X soketinden sonra E A S e, beyninin alttaki soketinin pin kırk birindeki kırmızı ince kabloyu kesiyoruz. Şimdi bağlantılarımızı tamamladık. Ek kablo çektik. Ek kablomuzdaki kahverengiyi C A N High'a, sarıyı C A N Low'a, siyahı eksiye çektik ve daha sonra kestiğimiz pin kırk birin tesisat tarafına artımızı bağladık. Yani emülatörümüz buradan elektriği alacak. Son olarak da N O X'un artısından çek, kestiğimiz pin kırk birin soket tarafına bir köprü atacağız. Bu kabloyu buraya bağladıktan sonra buradaki montaj işlemlerimiz bitmiştir. Tesisatı toplayıp soketleri yerlerine yerleştiriyor ve ön tarafa bağlantıyı tamamlamaya gidiyoruz. İşlemlerden sonra tüm soketleri geri yerlerine yerleştiriyoruz. İki soketimiz de yerinde. Uzatma kablomuzu da bu hat üzerinden bu kanallardan geçirerek ön taraf kabin kutusundan sigorta kutusuna doğru taşıyacağız. Gördüğünüz gibi bu yoldan kablomuzu çekiyoruz. Yaklaşık olarak beş buçuk metre kablo gerekecek. Şimdi ön taraftan sigorta tablasına uzatacağımız yeri de göstereceğiz. Daha sonra öne çektiğimiz kablodaki Sarıya yeşilimizi, kahverengiye sarıyı, maviye kırmızıyı ve siyaha siyaha bağlıyoruz. Yani C A N High, C A N Low artı ve eksi bağlantılarımızı yaptıktan sonra F yirmi iki sigortasını yerinden çekiyoruz. Şu andan sonra bu F yirmi iki sigortası bizim emülatörümüzün sigortası olacak. Eğer E yirmi dört sigortasını çekersek ve F yirmi ikiyi yerine, yerine yerleştirirsek Adblue sistemimiz aktif olacak. Araç normal eski haline dönecek. Fakat F yirmi iki yerinden çekip F yirmi dördü geri yerine koyduğumuz zaman araç, e, emülatörü aktif hale getirecektir ve Adblue kullanmayacaktır. Burada dikkat edilmesi gereken tek durum, e, iki sigortanın da aynı anda takılmamasıdır. Şimdi aracın testlerini yapıyoruz. Aracımızı açtık. yüzde elli civarında Adblue seviyesi görünecek. Çalıştırıyoruz. İlk etapta on saniye kadar motor lambamız yanıyor. Arkasından bu motor lambamız söndükten sonra her şey normal halde çalışmaya devam ediyor. Sail Technology, canbus emülatör nokta com. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.